Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağı ondalık gösterimleri çözümleme. Ondalık gösterimleri onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyebiliriz. Şimdi onun kuvvetlerini kullanacaksak eğer, ben size burada onun kuvvetlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ekranda yazılı olanlarda önemli olan yerleri boyayacağım. Siz de bir takip edin. Bak on üzeri üç değeri bin. Yani binler basamağını temsil edecek. on üzeri iki yüzler basamağını, on üzeri bir onlar basamağını, on üzeri sıfır birler basamağını temsil edecek. Şimdi tam kısmı sarıyla boyadım. Kesir kısmına geçtiğimizde kuvvetlerin negatife döndüğüne dikkat et. Bu virgülün sağ tarafı. Yani bak virgülün ilk sağında yer alan on üzeri eksi bir olacak değeri sıfır virgül bir. Hatta biz onu bir bölü on üzeri bir olduğunu da hatırla, negatif kuvvetlerde öğrenmiştik. on üzeri eksi iki öğrenmiştik, bir bölü on üzeri iki. E değeri yüzde bir, yani sıfır tam yüzde bir. on üzeri eksi üç, bir bölü on üzeri üç. Yani bunun da basamak değeri sıfır tam binde bir olacak. Evet, ilerideki yapacağımız örneklerde kullanmak amaçlı bir pratik bilgi vermek istiyorum size. Bu bilgiyi aklınızda tutabilirseniz çok rahat edeceksiniz. Şimdi ekranda bakın basamakları temsil eden çizgiler çizdim. Sol taraf tam kısmı, sağ tarafta kesir kısmını temsil ediyor. Şimdi biz hatırlayalım bakalım. Önce tam kısma bak. Tam kısma. Şuraya birler basamağını temsil eden on üzeri sıfırı yazmaz mıyız? on üzeri sıfırın değeri nedir? birdir. O yüzden bakın orası birler basamağı. Bakın onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Daha fazla basamak olsaydı yazacaktım ama e, olayın nasıl geliştiğini anlamanızı istiyorum kuvvetler açısından. Tabanlar hepsi on. Dikkat. Virgülün sağ tarafına geçiyorum. Orası da kesir kısmı. Yani ondalık kısım. Virgülün hemen sağındaki basamak on üzeri eksi bir. Yani onda birler basamağı anlamına geliyor. Onun sağındaki on üzeri eksi iki. Onun sağındaki on üzeri eksi üç. Ve onun sağındaki de on üzeri eksi dört. Bu böyle gidiyor. Kuvvetlere bir dikkatli bakar mısınız? Nereden geldi? Bak üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Bu bu şekilde. Aslında bu kuralı, bu bilgiyi hatırlayabilirseniz bazı çözümlemeleri verilmiş sayıları yazarken işte bu pratik bilgiden yararlanabilirsiniz. Evet, ekrandaki örneğimiz iki yüz elli yedi tam yüzde kırk yedi ondalık gösterimini çözümlememizi istiyor bizden. O zaman sayımızı bir yazalım. iki yüz elli yedi tam yüzde kırk yedi. Çözümlemeye daima tam kısımdan başlıyoruz. Yani sol taraftan. Yani şurayı yazıyoruz önce. Dikkat. Önce burası çözümlenecek. Başlıyorum çözümlemeye. iki ile başlarsam eğer iki yüzler basamağında. O zaman iki yüz. beş, evet, onlar basamağında, o zaman elli. yedi birler basamağında, o zaman yedi diyorum ve artı. Dikkat, nereye geldim? Virgülün sağ tarafındayım. Yani kesir kısmındayım. Burayı dikkatli yazman lazım. Kafan karışmasın. Ee, ilk sağdaki onda birler basamağının değeri orada dört olduğu için sıfır virgül dört. Bak, yüzde birlerde yedi olduğu için değeri sıfır tam yüzde yedi. Hadi bir satır daha yazalım. Neden? Çünkü ben on taban ve kuvvetine gidiyorum. O yüzden de bu iki yüzü iki çarpı yüz artı elliyi beş çarpı on. Evet, artı yediyi de yedi çarpı bir yazıyorum. Birazdan anlayacağız. Bakın, geçtim kesir kısmına. Burasına dikkat edin. Burası çok karışıyor. dört çarpı onda birler basamağında olduğum için onda bir yazıyorum ya da bir diğer okunuşuyla bir bölü on. Evet, yüzde birlerde yedi olduğu için dikkat et. Yüzde bir yazıyorum ya da bir diğer okunuşuyla bir bölü yüz. Bir alt kata daha geçelim ve de artık on taban kuvveti şeklinde yazalım. Bu nedir yüz? onun karesi. Bu nedir? beş çarpı on üssü bir. yediyi nasıl yazacağız? bire ne eşitti? Sıfırıncı kuvvet eşitti. O zaman on üzeri sıfır. Artı diyorum. Bir daha hatırlatıyorum. Lütfen kesir kısmına çok dikkat edin. Yani bir bölü onu nasıl yazmam lazım? on taban ve kuvvetiyle. Tabii ki de şöyle yazmam lazım. Pratik bilgi de vermiştik. on üzeri eksi bir. Artı diyorum yedi çarpı on üzeri eksi iki. Ve çözümlememi aslında bitiriyorum. Sadece dikkatinizi çekmesi amacıyla bakın on taban ve kuvvetleriyle nasıl yazdığımı basamakları görmenizi istiyorum. Evet, pratik bilgide bunu vermiştik. Evet, sayımız, ondalık sayımız bu. Ondalık gösterimini çözümlememizi istiyor bizden. Evet, o zaman sayımızı bir yazalım mı? Evet, beş yüz kırk tam binde sekiz.
Ve nereden başlıyordum? Tam kısımdan. Bunu sakın unutma. Tam kısımdan çözümlemeye başlıyorum. beş yüz kırkı parçalıyorum. Bir diğer adıyla bak beş yüz artı kırk şeklinde yazdım. beş yüz kırkı artı diyorum. Nereye geldim ben? Kesir kısmına geldim. Orada sekizin değeri neydi basamak olarak? Evet, binde sekiz. Çünkü binde birler basamağında kendisi. Eşittir diyorum. Ve beş yüzü bakın beş çarpı yüz. kırkı dört çarpı on. E sekizi nasıl yazacağım? sekiz çarpı neredeydi? Hangi basamaktaydı? Adı neydi onun? Binde birler. O zaman bak binde bir ya da bir bölü bin. Aynı şey. Yazdım. Şimdi on taban ve kuvvetiyle yazabilirim. beş çarpı yüzü yazıyorum. on üssü iki. dört çarpı onu yazıyorum. on üssü bir. Artı sekiz çarpı bir bölü bini yazıyorum. Nasıl yazarım? Tabii ki de on üzeri eksi üç. Bunun bir pratik yolunu da şöyle söyleyebiliriz aslında beraber sizinle. Bak. on üzeri iki gördünüz mü? beş ile çarpıldı. on üzeri bir dört ile çarpıldı. on üzeri eksi üç de sekiz ile çarpılmış oldu. Evet, hadi bir örnek daha yapalım. Bakın bir örnek daha verilmiş. Bu ondalık gösterimi çözümlememizi istiyorlar. Tamam. Sayımızı bir daha yazalım mı? bin iki yüz elli üç tam. bin de altı yüz yetmiş bir. Soldan başlıyorsun çözümlemeye, unutma. bin iki yüz elli üçü çözümlüyorum. Nasıl? Parçalarım, çözümlerim. bin artı iki yüz artı elli artı üç. Böyle yazarım değil mi? Bak şimdi kesir kısmına geçtim. altının basamak değeri sıfır virgül altı. yedininki sıfır virgül sıfır yedi ve birinki sıfır virgül sıfır bir. Geçtim alta. Şu bini nasıl yazarım? bir çarpı bin yazarım. iki yüzü iki çarpı yüz. elliyi beş çarpı on. E üçü üç çarpı bir. Devam ediyorum. E sıfır virgül altıyı nasıl yazıyordum? altı çarpı onda birler basamağında olduğu için onda bir ya da bir bölü on artı yedi çarpı yüzde birler basamağında olduğu için hadi aşağıdan yukarıya yazayım anlaşılsın. Yüzde bir veya bir bölü yüz artı sıfır tam binde biri de bir tane ne varmış diyorum. Binde birler basamağında bir varmış diyorum.
Hadi düzenlememizi yazalım. Yani on taban ve kuvveti şeklinde. bini yazıyorum. on üzeri üç. Dikkat, yüzü yazıyorum. on üzeri iki. beş çarpı onu yazıyorum. on üzeri bir. üçü nasıl yazacağım? üç çarpı on üzeri tabii ki sıfırla yazacağım. üçü de on üzeri sıfırla çarpınca üç çarpı bir gelir. Devam ediyorum. Şimdi onda birleri nasıl yazıyordum hatırla. altı çarpı on üzeri eksi bir. Kuvvet negatife geçiyordu. yedi çarpı on üzeri eksi iki ve de bir çarpı on üzeri eksi üç. Lütfen dikkat et. Sol taraftan başladık ve sağ taraftaki kesir kısmıyla çözümlememizi tamamladık. Evet, yeni örneğimiz diyor ki aşağıda çözümlenmiş olarak verilen ondalık sayıları yazalım. Ben burada pratik bilgiden yararlanacağım. Nasıl mı yararlanacağım? Şimdi benim bir tam kısmım bir de kesir kısmım var değil mi? Tam kısmımdakilere bir bakacağım. Boyayalım onları bak. Tam kısmında ne var? on üzeri iki ve on üzeri sıfır. on üzeri ikiye dikkatlice bak. Bu senin tam kısımda, yani sol tarafta üç basamağın var demek. Çiz. bir, iki, üç basamak. Virgülünü koy. Şimdi de sağ tarafa bakalım beraber. Sağ taraftakiler bak on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki. Burada da on üzeri eksi ikiye bakıyorum. Yani en küçük kuvvete. İki tane basamak çizeceğimi de o söylüyor bana. bir, iki. Haydi kalemimi aldım. Başlayalım. on üzeri ikinin olması gereken yerde bak kim var? Görüyor musun? beş var. beş ile başladık. on üzeri bir var mı? on üzeri bir var mı? Yok. Çözümlemede yok. Ama yoka biz ne yazıyorduk? sıfır. Yok deyip geçemezsin. on üzeri sıfırda bak kim yazıyor? üç. Evet, onu da yazdım. Dikkat. on üzeri eksi bir, yani virgülün sağ tarafına geçtim. on üzeri eksi bir basamağında, yani onda birler basamağında dört yazıyor. Görüyor musun? on üzeri eksi ikide de iki yazıyor. Aslında bu kadar basit. Şimdi bir alttaki örneğe geçelim isterseniz. Önce de, demin yaptığımız gibi bak tam kısımda on üzeri sadece on üzeri üç var. Dikkat. Bu benim dört basamak kullanacağım, çizgi çizeceğim anlamına geliyor. bir, iki, üç, dört. Virgülümü koydum. Hadi boyayalım. Bak sağ taraf on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki ve on üzeri eksi üç. Bu da bana sağ tarafı üç basamak çizeceğimi anlatıyor. bir, iki, üç. Şimdi yazmaya başlayabilirim. Bak on üzeri üçte kim var? Tam kısımda. dört. on üzeri iki, on üzeri bir, on üzeri sıfır var mı? Gören var mı? Yok. O yokların yerine ne yazıyorduk biz? sıfır. Yok deyip geçemez. sıfır yazmak zorundasın. Evet. Bak on üzeri eksi birin olduğu yerde kim var? iki. on üzeri eksi ikide yedi. on üzeri eksi üçte üç. Aslında iş bu kadar basit. Hadi bir alta geçelim. on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki tam kısım var mı? Aa, tam kısım yok. Görüyor musunuz? Ama o benim yine de bir basamak çizeceğimi anlatır. Tam kısmın olmaması ne demek? Tamın sıfır olması demek. Virgülümü koyacağım. Şu kesir kısmını bir gösterelim. Bak görüyor musun? on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç. E, ben ne yapacağım? üç tane basamak da bunun için çizmeyecek miyim? Hadi çizelim. bir, iki, üç. Şimdi değerlerini yazalım isterseniz. E, tam kısmına ne yazacaktık hatırla. E, kimse yok ama kimse yok deyince yani hiçbir şey yazmayacak mıyız? Sıfır tamla başlıyor. Başladık. on üzeri eksi birde bak kim var? iki. on üzeri eksi ikide dokuz. on üzeri eksi üçte beş. Bak işte bu kadar. Hadi bir alttaki örneğe geçelim. Görüyor musun? Tam kısımda sadece on üzeri sıfır var. Bu da benim bir basamak çizeceğim anlamına geliyor. Çizdim. Virgülümü koydum. Geçtim. on üzeri eksi üçe bakarak söylüyorum ama. Değil mi? Ben üç tane basamak çizmeliyim. bir, iki, üç. Şimdi yazalım beraber. on üzeri sıfırda kim var? altı. on üzeri eksi biri gören var mı? Yok. Yokun karşılığı sıfır. on üzeri eksi ikide kim var? üç. on üzeri eksi üçte de bir. Evet, pratik bilgiyi kullanarak aslında bu kadar kolay yazabilirsiniz siz de. Evet, ekrandaki sorumuzu görüyorsunuz. Bir ondalık sayı çözümlenmiş. X'ler, Y'ler havada uçuyor. Bizden X artı Y'yi istiyor. Nasıl yazabiliriz? Ben şuradan başlayacağım. Şu sayıyı bir çözümlemeyle başlayacağım. dört yüz iki tam yüzde beş. Sanki yukarıdaki hiç verilmemiş gibi ben bir çözümlemek istiyorum. Nasıl yazarım? Artık bunu hızlı yazmak istiyorum. dört yüzler basamağında olduğu için dört çarpı on üzeri iki artı diyorum. sıfır atlıyorum. Yazmama gerek var mı? Onlar basamağında sıfır var. Onu geçtim. ikiyi yazıyorum. iki çarpı on üzeri sıfır. Artı diyorum. Bak virgülün sağ tarafına geçtim. on üzeri eksi bir.
Yani o basamakta sıfır var. Yazmama gerek var mı? Yok. beşe geçtim. on üzeri eksi ikinin olduğu yer. O zaman beş çarpı on üzeri eksi iki diyorum. Şimdi ben bunu niye yaptım? Yukarıda verileni bir de aşağıya ben yazayım. Bir kez daha yazayım. Ne vermişler? dört çarpı on üzeri x artı iki çarpı on üzeri sıfır artı beş çarpı on üzeri y olarak vermiş soru. Senin dikkatinden kaçmaz, eminim gördün. Ben çözümlediğimde dört çarpı on üzeri iki, dört çarpı on üzeri x'te x'ler ikiye eşit olmaz mı? Evet, aynen öyle. X ikidir. X ikidir. X ikiye eşit olmak zorunda. Devam edelim. Eminim görmüşsündür. Bak beş çarpı on üzeri eksi ikideki eksi iki. beş çarpı on üzeri y'deki şu y'ye eşit olmayacak mı? Bu eksi iki bu y'ye eşit olmak zorunda. O zaman y'yi de bulduk. İşimiz çok kolay. X artı y'yi istememiş miydi bizden? Evet. iki artı eksi iki diyorum. Yani iki eksi iki diyorum. Yani sorunun cevabını buluyorum. sıfır. Evet, yeni örneğimiz diyor ki aşağıda onun kuvvetleri şeklinde verilen sayılar kaç basamaklıdır? Şimdi ilk örneğe bak. Bunu uzun uzun anlatmak istiyorum. Kaç basamaklı olduğunu. Şimdi yirmi beşi, e, yirmi beş kere bir, yirmi beş. beş tane de sıfır koyarak yazmaz mıyız bu sayıyı? üç, dört, beş. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak bu sayı yedi basamaklı. Kısaca yazdım. yedi basamak. Ama ben onu bak nasıl pratik bir şekilde bulacağım. Nasıl bulacağım? Şu yirmi beş kaç basamaklı bir sayı? iki. Basamakları topladığıma lütfen dikkat et. Peki buradan kaç tane sıfır gelecek? Yani kaç basamak daha gelecek sağ tarafa? beş. O zaman iki, beş daha yedi. Bak yine aynı yediyi bulduk. Daha pratik değil mi? Bence daha pratik. Bir alttaki örneğe geçtim. Sayıya lütfen dikkat et, virgülle verilmiş. Benim önce o virgülden kurtulmam lazım. Bak onun için de şöyle yapabilir miyim? Şu on tane ondan iki tane onu ayırdım. Kaldı mı sekiz tane on? Amacım ne? Amacımı gösteriyorum şimdi. Görüyor musunuz? Evet. on üzeri iki yüze eşittir. Ve ben bir tam yüzde elli biri yüzle çarpınca ne bulurum? yüz elli bir. Virgülden kurtarırım. Aynen. Elimde sadece on üzeri sekiz kaldı. Artık bunu kaç basamaklı olduğunu söyleyecek şekle getirdim. yüz elli bire bak. yüz elli bire bak. Kaç basamak? Basamakları topladığıma dikkat et. üç basamak. Peki kaç tane sıfır gelecek basamak olarak sağ tarafa? sekiz. Ben bunları toplarsam kaç basamak yaparmış? on bir basamak yaparmış. Geçtim bir alta. Bu soru biraz daha değişik. Şimdi sekiz çarpı yirmi beşe bakıyorum. sekiz, yirmi beş. Evet, bir sayının kuvveti şeklinde yazılabilir. Buradan ben bir yere varabilirim diye düşünüyorum ve sekizi ikinin küpü, yirmi beşi de beşin karesi olarak yazıyorum. Bir de benim on üzeri üç çarpanım var. Dikkat. Şimdi bak burada bir üç kağıt yapacağım çünkü bir kural geldi aklıma. Şu üç tane ikiden bir tanesini ayıracağım. Elimde iki tane iki kalacak. Zaten bir de iki tane beşim var. E bir de üç tane onum var çarpılan. Neyi gördüğümü şimdi sen de göreceksin. Bak görüyor musun? Evet. ikinin karesi ile beşin karesi. E, üstler eşit. Bu kuralı hatırla. Ne yapıyorduk? Onları çarpıp üs olarak yazabiliyorduk. Yani ben şunu onun karesi yazabilirim direkt. Aynen. Hadi yazalım. iki üssü bir, iki. ikinin karesi ve beşin karesi çarpanı yerine onun karesi. E bir de onun üçüncü kuvveti ya da küpü var. Şu on taban ve kuvvetlerini bir düzenleyelim. iki çarpı tabanlar eşitken üstler toplanır. Topladım ve yazdım. Artık bak kaç basamaklı olduğunu söyleyebilirim. Evet, sana zahmet şu iki kaç basamaklı? Bir basamaklı. Yanına kaç tane sıfır gelir? Basamak sayısı olarak beş tane. Evet. Ve kaç basamaklı olur toplam? altı. Evet, işte bu kadar. Aslında zor değil. Kurallara dikkat ederek ve de bol bol örnek çözerek bu örnekleri de halledebileceğinizi düşünüyorum. Evet, örneğimiz diyor ki aşağıda verilen sayıları onun kuvvetleri şeklinde yazalım. Evet, bu da bir sonraki konumuza maalesef ki evet bir sonraki konumuz için bir çalışma. Şimdi burada onun kuvvetleri şeklinde nasıl yazabileceğimizi birkaç e, örnekle göstereceğim. Önce ilk örneğe dikkatli bakmanı istiyorum. Bu bol sıfırlı bir sayı, farkında mısın? Bu bol sıfırlı sayılar aslında çok büyük sayı olarak geçiyorlar. Aynen, biz onlara çok büyük sayılar diyeceğiz. Şimdi bak onu nasıl on taban ve kuvvetiyle yazıyorum. dört yüz on sekiz çarpı diyorum on. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve sana bir şey öğretmek istiyorum. Ben bunu şöyle yazabilir miyim?
Evet. dört yüz on sekizi bak dikkat et, kırk bir virgül sekiz olarak yazdım. Yani küçülttüm. Sayı bir basamak küçüldü. E kuvvete bak. Kuvvette görüyor musun? altı idi, yedi oldu. Ben şunu söylüyorum. Eğer ki sayı bir basamak küçülüyorsa kuvvet bir tane artacak. Bunu öğrenirsen kısa zamanda çok rahat edeceksin. Bak bir tane daha yazalım. dört virgül on sekiz çarpı diyorum. Durdum. Bir basamak daha küçüldüğü için yedi ne olacak? Bir basamak artacak. Hadi bir tane daha yazalım. Elin alışsın. Bunu ben bir basamak daha küçültüyorum. sıfır virgül dört yüz on sekiz yazıyorum. Çarpı on üzeri. O zaman kuvvet bir artacak. sekizdi, dokuz olacak. Bunu bir daha yazabiliriz. Hadi bir tane daha yazalım. dört yüz on sekiz. Bir basamak daha küçüldüğü için kuvvet dokuzdu. bir artacak. Ben bunu böyle istediğim sayıda, istediğim şekilde yazabilirim. Yani bu gösterimler birbirlerine eşit. Yani hepsi sağ taraftaki pembeyle yazdığım bütün on taban ve kuvvetiyle çarpılı sayılar şu başta bana verilen sayıya eşit. Bir alta geçtim. Bak bu da virgülü ve sıfırları görüyor musun? Çok küçük bir sayıya örnek. Bu da çünkü virgül sola doğru gitmiş, sayı çok küçülmüş. Aynen öyle. Şimdi çok küçük sayılarda da biz on taban ve kuvvetinde yazabiliyoruz. Nasıl mı? Pratik yoluyla göstereyim. elli iki diyorum. Şu elli ikiyi önce bir yazdım. Çarpı on üzeri. Virgülün sağında kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman diyorum bu on üzeri eksi beş. Şimdi yukarıda öğrendiğim bilgiyi burada da kullanayım. Kullanayım ki elim alışsın. elli iki. Küçültüyorum sayıya bak. Görüyor musun? beş virgül iki yaptım. Yani bir basamak küçülttüm. O zaman yukarıdaki sayım bir artıyor. Eksi beş bir artarsa eksi dört olur. Dikkat et tam sayılarda. Sıcak soğuk ilişkisini hatırla. Eksi dört, eksi beşten daha sıcaktır. Yani daha büyüktür. Hadi bunu bir daha yazalım bak. Bir basamak daha küçültürsem, yani virgülü sola bir basamak daha atarsam şöyle olmaz mı? Aynen. O zaman kuvvet bir büyür. Bak büyüdü. Dikkat. Hadi bir tane daha yazalım. Bir basamak daha sola sayıyı küçülttüm. Yani virgülü bir basamak sola kaydırdım. Sayı da küçülmüş oldu. O zaman kuvvet büyüyecek. Evet. Eksi üçgen eksi iki olacak. Hadi son bir tane daha yazalım. sıfır virgül sıfır sıfır elli iki yaptım. Yani virgülü bir basamak daha sola kaydırdım. Sayı bir basamak daha küçüldü. Dikkat et, kuvvet bir büyüyecek. Bak bunu da istediğim yere kadar yazabilirim.
Bir alttaki örneğe geçelim. O çünkü biraz daha değişik. Şimdi ben bunu on taban ve kuvvetiyle nasıl yazarım? Ya şimdi şöyle yazamaz mıyım? seksen bir bin yedi yüz kırk beş değil mi bu? Çarpı on tabanında sıfırıncı kuvvet. Evet, bu değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Sanki on üzeri sıfır bire eşitti. E, o bire eşitse bir ile seksen bir bin yedi yüz kırk beşi çarparsak yine seksen bir bin yedi yüz kırk beş buluruz. Eşittir diyorum. Yukarıdaki yaptığım şeyi yapacağım yine. Hadi bir basamak basamak sayıyı küçültüp kuvveti büyütelim mi? Mesela şöyle yapalım mı? Evet, virgülü bir basamak sola kaydırdım. Sayı küçüldü, kuvvet büyüdü. Aynen. Hadi bir virgül daha kaydıralım. yedi ile dördün arasına girsin. Bak sayı bir basamak küçüldü. Kuvvet bir sayı arttı. Hadi bir tane daha yapalım. seksen bir virgül binde yedi yüz kırk beş olsun. Yine küçülttüm. Bak kuvvet görüyor musun? Sayı küçüldükçe kuvvet büyüyor. Hadi sonuncu sekiz virgül dedim. Sağ taraf şöyle aynen. Kuvvet bir büyüyecek, ne olacak? Aynen yazamadım. dört olacak. Bunu da istediğin kadar arttırabilirsin. Unutma, kural şu. Bak sayı, bu da kuvveti. Sayı bir küçüldü. Kuvvet bir arttı. Sayı bir daha bir küçüldü. Kuvvet yine bir arttı. Sayı bir basamak daha küçüldü. Kuvvet bir arttı. Sayı küçüldükçe bir basamak, kuvvette bir sayı artmış oldu. Evet, bu konu ileride göreceğimiz konu için temel teşkil ediyor. Bence bir tekrar edin. Çok iyi anlamanız gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona eriyor. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.